Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, biz de eh diyelim, biraz hasta olduk. Yani sırayla Aziz, Cihan, Ömer, şimdi de ben. Biraz zor geçiyor ama hmm, neyse, bugünkü videoyu seslendirmeyeceğim arkadaşlar. Yani sizi bu sesle yormak istemiyorum gerçekten. Ee, bugün günlerden pazar, özetle geçireyim. Yani kahvaltıyı toparlayacağım. Şimdi tezgahı falan mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra haftalık e, okul hazırlığına başlayacağım inşallah. E, bugün açmayla e, kek yapacağım. Ondan sonra yemeğimi de yapacağım. E, videonun altına artık müzik eklerim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bitti çok şükür.
Ve ona özgü kanun ve düzeni başkalarına kabul ettiremeyeceğine inanıyor.
Elhamdülillah bitirdim.
Biri kız kardeşinize tecavüz ederse gitmeyi düşlerini aramaz.
Toplam burada e, dört pişmemiş, bir tane de pişmiş, beş tepsi çıktı.
Gidip onu vurur. Başka insanların standartlarıyla yaşamıyor.
Bu beni bir buçuk iki hafta idare eder.
Başkalarının hayatını nasıl yaşayacağını bana söylemek olmaz.
E, yemeğimiz de hazır.
Ki öldürülenler bu İşte böyle rahat olalım.
Pırasamız hazır. Kekimiz de hazır. Şimdi buradakini atacağım.
Carson, Florida Tampa'nın kırk kilometre doğusundaki ve bırak kasabası Laurel City'de yaşıyor ve garip işler.
Hatta bunu buradan atayım.
yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan bir.
Şöyle gitti.
Bir yaz günü Carson, arkadaşı Cat Barton'dan duygusal bir telefon aldı.
Sırada bunlar var.
Hey, nasılsın?
Bu da pişti. Güzel görünüyor. Küçük yaptım yani, görüyorsunuz değil mi?
Motorcu erkek arkadaşı Judd'dan yeni ayrılmıştı ve Carson'dan yardım istiyordu.
Küçük bunlar. Ama bayağı bir kabarıyor.
Cat aradı ve Judd'la ayrıldıklarını söyledi.
Bunun üstünü örteyim.
Judd'ın evindeki pencerenin önünde eski bir tekerlekli olduğunu ve benden gidip onu almamı istedi.
Biraz sıcağıyla yumuşaması lazım azıcık. Bak. Sert değil ama yine ben böyle kapatıyorum.
Tabii, senin için
Eski bir alışkanlık.
Tamam, sonra görüşürüz.
Evet, kekler kekler de hazır. Gördüğünüz gibi. Şunu şimdi size açacağım bir tanesini.
Carson motosikleti alması için Cat'e yardım etmeyi kabul etti. Judd'ın evden ayrılmasını bekledi ve sonra harekete geçti.
Şuradan aşağıdan böyle azıcık şey yapayım. Bakar mısınız?
Çok güzel. Maşallah. Ay kendi kendime nazar değdireceğim. <laughs> Tarifi altına yazarım.
Judd döndüğünde motosikletin olmadığını gördü.
Zaten videoda da gözüküyor ama eğer hızlandırırsam bir şeyleri kaçırırsınız.
Marvin Carson'dan şüphelenmişti.
Ee, onu o yüzden yazarım. Evet, hafta sonum böyle geçti arkadaşlar.
Judd, Haydutlar isimli azılı bir motosiklet çetesiyle bağlantısı olan arkadaşı Richard Hawk'tan yardım talep etmişti.
Bunlar da tamamen bitireyim. Şu an saat beş. Ya sabahtan on birde başlayıp saat beş.
Emniyet güçlerinde görevli herkes size aynısını söyleyecekti.
Yukarı çıkıp çamaşır asacağım.
Karşılarında duran herkesi kendi yöntemleriyle cezalandırmaktan kaçınmazlar.
Bunlar da bir iki saate kadar biter. Yani yedide tamam olacağım.
Kötü öneri tüm eyalette vardır.
Ondan sonra yemeğimizi yeriz. Tabii ki çocuklar bunları yedikten sonra yemek yer mi bilemem.
Nasılsın kardeşim? Carson sanki kendi evi gibi buraya girmiş.
Ama ben kendime şimdi hemen pırasa koyacağım.
Gösterdikleri aşırı şiddetle de çok iyi bilinirler.
Üzerine de limon.
Anahtarları.
Oh, pırasayı çok severim.
Git şu işi hallet.
En sevdiğim de makarna pişirdiğim zaman makarnayı alta koyup pırasayı da üzerine koyduğum zaman çok güzel bir lezzet oluyor.
Hawk ve Judd korkutma işiyle başlamaya karar verdiler. Motosikleti geri istiyorlardı. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi mutfak çok dağınık.
Hadi hadi.
<clears throat> Şu an mutfağı e, toplayacağım. He, bu arada bu keki de buraya atmıştım.
Trooper ve Jesse adındaki Carson'ın iki arkadaşını ziyaret etmeye başladı.
Ve onu unuttum. İnanır mısınız? Yani açmaları yaparken onu unuttum. Ve çok fazla kabarmadı ama harç da çok değildi zaten.
Jesse Hadi, hadi yürü.
Ee, şöyle oldu. Çok kabar ama ben bunu yerim.
Hadi.
Sert değil. Bakın yumuşak.
Silahla korkutarak kamyonete bindirdiler. Arkaya geç.
Ee, bir sıkıntısı yok yani.
Onu Trooper'ın çalıştığı tamirhaneye götürdüler ve içeri girip onu da silahı zoruyla dışarı çıkarttılar.
Pişmekle ilgili. Sadece kenarları azıcık yan, yanmadı da ya. Şöyle oldu ya. Yanık manık yok ama e, kıtır kıtır kenarları.
Beni öldüreceklerini ve eğer beni asayişe başlarına vermezlerse canlarını yakacaklarını söylediler.
Ben bu kıtır kıtır kenarları çok severim. O yüzden bazen bilerek de yakarım kekleri, yani kenarlarını ki şu şeyleri yiyebilmek için.
Carson yanlış adamla dans ediyor. Garajıma gelip motosikletimi aldı diyor.
Neyse ben buradan size veda edeyim.
Trooper ve Jesse için gelecek tümüyle kararmıştı.
Şunu kapatayım.
Carson'ın motosiklet
E, mutfağa burada zaten dağınık bir şey yok. Bir tek bunlar toplanacak. O tepsi zaten. Bu çöpleri de hepsini tek poşete koyup e, çocuklara vereceğim. Onlar da onu kapıya koyacak. Fazla e, bir şeylik yok. Makine boşalacak. Acaba çeksem mi bilemedim. Sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum video uzun olur diye. Neyse ben bir bakayım ya. Belki çekerim. Belki çekerim. Bakalım. Evet arkadaşlar, son böyle oldu. Onları hepsini streçledim. Streçim yetmedi. Poşetlere koydum. Ömer mızmızlandı. O yüzden videonun devamı yoktu. Ee, sonuna da geldik. Ee, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.